Kanka şu güneşe baksana, çok güzel ya. Evet ya. Kanka niye korkmuş bakıyorsun öyle? Ya zaten okul yeni açılmışken bir de başımıza dershane geldi ya. Çocuklar, size geçen hafta şiir yazıp benim yanımda okuyun demiştim. Şiirlerinizi okumak istiyorum. Bu adam ne zırvalıyor ya? Bizi dershanede şiir yaptırmaya zorluyor. Ya dershane şiirleri işte. Sınav yapacak hali yok ya. Ah çocuklar, bir de sınav yapacaktım. Lan sınav yapacak hali yok ya dedin ya. Lan adam sınav yaptı. Yine kem gözlüğün dokundu. Ahmet sen gel. Listeden mi kaldırdınız hocam? Evet. Hocam inşallah şiirimi beğenirsiniz. Hasta oldum, sana ne? Elektrikler kesildi, sana ne? Dedem öldü, sana ne? Sana ne? Ödev verdin, bana ne? Anneannem öldü, sana ne? Hocam şiirim nasıldı? Aç ağzını. Hocam niye açayım ağzımı? Kocaman bir sıfır geliyordu ondan. Oo, çok soğuk, keşke montumu alsaydım. Kanka bir şey demeyecek misin? Ulan benim donmaktan ten rengim maviye dönmüş, sen hala üşüyorum montumu getirseydim derdindesin. Onu bunu bırak da biz evimize gidelim.